Bugün sizlerle birlikte misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda yani 145'i oynamıştık. Şimdi 3 şeyimiz kalmış. Açıl ya hadi. Bak vururum vallahi. Vallahi billahi vururum bak. Geliyor bak bak bak. Geldi. Tekrar vuruyor. Bir daha vurunca nasıl hemen açıldı gördünüz mü? Evet, 146'yı oynayacağız. Her zaman birerli birerli oynayacağım. Düşman heykelini yok et. Tier 4 War of Spartan Ad Giant vs Marriage. Aa, Giant gelecekmiş herhalde. Amhusin War of Start with 3000 gold. Yani 3000 altınla başlayacak mısın? Unit types. Bir dakika, kostümler değiştir. Vahşi mi yapsam ya? Sen bir tek deve şeklinde o zaman. Herhalde deve kullanamıyoruz ama neyse kullanabiliriz. Belki kullanabiliriz. Şimdi 11 güç puanımız. Para lazım, para. Bu arada her şey full, her şey kullanabiliyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Düşman heykelini yok et. Ne oldu? Aa. Pas okçu bacak.
Ananı avradım. Bunu ben alayım. Sen git bari ya. Seninle işim yok benim. Bir tane kay çağırayım mı? İşim olsun. Hadi ya. Bunlar bizi bitiremez ki. Atak yapıyoruz biz. İnşallah takviyeler güçlü değil. Şifacıyı kullandım. Şifacıyı kullandım. Sen bittin zaten. Yeah. Mecbur bir tane daha çağırmam lazım. Alayım seni yavaş. İkinci misyonu da oynayacağız. Tamam. Arkadaşlar, acaba şu yuvarlak çember ne var ya? Ananı avradım, devirmiş mi onları? Aa! Dev de geldi diye hatırlıyordum ben. Neyse tamam, bitirdik zaten. Evet, ikinci misyonu da oynayacağız.
Hadi ya açıl. Alalım Insane tacımızı. Ve 147 oynayacağız. 147. Insane. Has bir şey okumadık. Bu arada ben şeyimi değiştireceğim. Kimin kostümü yapıyorum. Herhalde zombilere karşı. Siz var ya. Vahşi sizi. Tamam, siz böyle gelin. Yok. Siz de gelin gelin. Sen vampirlik değil bir şey yapalım. Büyücü sence değiştirelim. Sen lav yapalım büyücü. Tamam sen de bu. 10 şey. Büyücü çağırmıyor işte. Başlığına vermiyor. Tamam. Gün batımına kadar hayatta kal. Ben bunu biliyorum.
Gold is great.
Aa, bunlar gitmiyor. Geliyorlar. Ben bunları hatırlıyorum bir yerden. Bunlar biraz tehlikeli. Sen geri gel bakalım. Küçük adam. Vahşi de iyi iş yapar ha. Bu bunda. Son bir şey olmadı daha oynadım. Neyse, onu diğer iki bölümde oynarız. He, bu arada şeyin kalbi delindik he. Kalp yaratımı. Gel bebeğim. Aa! Aa! Oo, bunlar nereden çıktı? Bir de Süper Topu gelmesin ya bunlar. Zaten.
Attack.
Öldürdüler.
Vahşi, iyi ki sen almışsın o demir vahşi. Onlar da öldürürlerse yok artık. Pas. Pas okçu, pas. Pas okçu. Kendinize gelin hadi. Pas okçu. Oo, diğerini kurtardık. Kazandık herhalde. Tamam, bitti herhalde. Herhalde bitti. Daha var mı ya? Büyücü çağıralım. Tamam, geldi büyücü buraya geldi. Geldi geldi. 11 dakika olmuş. Tamam, zaten bitti. İki taş grant ölüyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bu arada gitmeden önce son bir sandığımızı da açalım değil mi? Alalım bir seyir tacımızı ve sandıklar bölümüne gelelim. Hızlıca sizlerle birlikte. İyi bir şey çıkar inşallah. Bok gibi şeyler çıktı. Neyse. Evet. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve görüşürüz.
Lan yanlış şeye bastım. Ben videoyu sonlandırıyorum. Lan oğlum lan. Kafayı yiyeceğim. Evet, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese görüşürüz dileğiyle, bay bay.